9. Bu DNA molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir DNA molekülü ile üzerinde yer alan ve birbirinden bağımsız olarak çalışan iki gen bölgesel olarak gösterilmiştir. Şöyle gen bölgelerimiz var. Hangileri doğru? DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gen 1 bölgesinin 2 numaralı zinciri üzerinde meydana gelen bir mutasyon gen 2 bölgesinin aynı zincirini etkilemez. Bu doğru değil. Yani hangisinde mutasyon meydana geliyorsa sadece o bölgeyi etkiler. Hatta burada ikinci zincirde meydana geldiği için ve birinci zincir sağlam kaldığı için bu mutasyon onarılabilir. 2. DNA'nın kendine eşlemesi sırasında 1 ve 2 numaralı zincirler oluşacak. Yeni DNA'nın orijinal zincirleri olacaktır. Şimdi cevap anahtarı 2 ve 3 demiş. Bunu doğru almış ama burada cümlede bir sıkıntı var. 1 ve 2 numaralı zincirler oluşacak. Yani bunlar yeni zincirler. Yeni zincirler orijinal zincirler olmaz. Yeni DNA'nın. Orijinalden kasıt orijin, yani köken, asıl demek. Başlangıç noktasıydı bakın orijin koordinat sisteminde. Orijinal de asıl olandır. Yani yeni olmayan eski zincirlerden bahsediyor ama burada cümlede sıkıntı var. Buradaki orijinal zincirden kasıt herhalde başka bir şey. 3. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gen 2 bölgesinin 2 numaralı zincirinde oluşacak anormallik tek taraflı oluşacağı için düzeltilebilir. Evet, aynı şurada dediğimiz gibi. 2 numaralı zincirde oluşuyorsa eğer şu zincirde 1 numara sağlam olduğu için bu onarılabilir bir mutasyondur. Cevap Ceyhan. 10. Bu verilen örneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 4 boynuzlu keçilerin olması mutasyon. 18 derecede sirke sinekleri kıvrık, 34'te düz kanatlı modifikasyon. Hangisi söylenemez? Birinci örnekte canlılarda meydana gelen kalıtsal değişimlerdir. Birinci örnekte 4 boynuzlu keçilerin olması mutasyonu kalıtsaldır. Ama ben öğrenciyim, sınavda ya mutasyon kalıtsal da olabilir, kalıtsal olmaya da bilir. Belki bunu söyleyemem diye bir soru işaretini koyuyorum. İkinci örnek canlıların genlerin işleyişinde meydana gelen bir değişim. Evet. İkinci örnekte canlının gen yapısı ve gen işleyişi. Bakın hata burada gördünüz mü? İkinci örnek modifikasyon, gen yapısı değişiyorsa mutasyona gidiyoruz. Sadece gen işleyişi değişir. Cevap Ceyhan. Birinci örnek canlının üreme hücresinde meydana gelirse yavru canlıya da aktarılır. Yani birinci örnekte de birinci örneği ifade eden kavram Üreme hücrelerinde meydana gelirse işte yavru canlıya da aktarılır gibi, yani atıyorum bir cümle kursa daha doğru olur. Cevap C. 11. Buna göre periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Helyum ve argon soy gazlar grubunda yer alır. Evet, 8A ki zaten bu ilk 20 elementi de biliyoruz. Helyum, neon, argon. Sodyum bir metal olduğu için hidrojen de bir metaldir. Şu doğruydu. Bu doğru değil. Hidrojen 1A grubundaki istisnamızdı. Aynı gruptakiler benzer kimyasal özellik gösterirken 1A grubunda hidrojen bu duruma uymuyordu. Karbon yarı metalleri örnek değil. Karbon ametalleri örnek. Şurada yarı metaller köşeden başlıyor, unutmayın. Bor ve silisyum önemli dedik, bunları bilin. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevap Adana. 12. Bu çalışmalar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve Covid-19 adı verilen hastalığa yol açan koronavirüs Antarktika hariç tüm kıtalara yayıldı. Hızla yayılan koronavirüs salgınını önlemek için tüm dünya aşı ve ilacın bulunması için çalışmalar yapmaktadır. Hangisi söylenebilir? Aşı ve ilacın bulunması için yapılan çalışmalar biyoteknolojik uygulamalardır. Bu söylenebilir işte. Çok açık ve net. Zaten aşının bulunduğu ile ilgili bir biyoteknolojik şirket açıklama yapmıştı haberlerde. İlacın yapımı genetik mühendisliğinin alanı? Hayır. Aşının bulunması kimya mı? Hayır. Aşının ve ilacın bulunması sadece eczacıların uygulama alanı ki kesinlikle yanlış. Aşının ve ilacın bulunması ile ilgili tabii birçok disiplinlerden bilim adamları bir araya gelerek kafa yoruyor. Cevap Adana. 13. Elif'in yaptığı işlemler göz önünde bulundurulduğunda ifadelerinden hangileri doğrudur? Elif evde ekmek yapacaktır. Ekmek yapmak için bir bardakta su, maya ve şekeri karıştırmıştır. Burada karıştırma fiziksel değişim. Daha sonra hamuru yoğuracak kaba unu ekleyip maya ile yaptığı karışımı üzerine katıp hamuru yoğurmuştur. Hamurun mayalanması için kimyasal değişim 1 saat mutlaka beklettikten sonra ekmek şeklini verip fırında pişirmiştir. Tabii şunları karıştırdıktan sonra bir kabarma oluyor. Orada bir kimyasal değişim de oluyor. Şimdi bakalım hangileri doğru? Hamura ekmek şeklini vermek fiziksel değişim. Şurada da şekil vermiş. Evet, doğru. Hamurun mayalanması kimyasal. Bu da doğru. Hamurun pişmesi maddenin iç yapısını değiştirmediği için hayır. Pişirme olayı kesinlikle kimyasal bir değişim. Cevap Bursa. 14. Öğretmenin sorduğu soruya verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi doğrudur?
Katı cisimlerde basınç konusunu işlerken aşağıdaki ayakkabıları gösteren öğretmen öğrencilerine bu ayakkabılardan hangisi giyildiğinde çamurlu yüzeyde daha fazla batarız diye sorarak nedenini de açıklamalarını istemiştir. Tabi nedenle en fazla ince topuklu ayakkabıda batarız. Çünkü yüzey alanı spor ayakkabıdan daha küçüktür. Bu kadar basit. Şıklarda bunu arayacağız. Topuklu ayakkabı daha çok batar. Evet, çünkü yüzey alanı daha küçüktür. Bu kadar basit. Diğerlerini okumaya bile gerek yok. Adana. 15. Musluğun açıldığı andan kabın tamamen dolduğu sürece kabın tabanında oluşan sıvı basıncına ait basınç zaman grafiği nasıl olmalıdır? Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve derinliğine bağlı. İçinde belirli bir miktar sıvı bulunan kaba, bakın başlangıçta belirli bir miktar sıvı varmış. Demek ki başlangıçta belirli bir sıvı basıncı var. Bakın ben Adana'da hemen göz ucuyla görüyorum. Bir kere Adana'yı eliyorum. Çünkü başlangıçta sıvı basıncı 0 diyor. Kabın boş olması durumudur bu. Ama kap boş değil. Bakalım diğer şıklarda var mı? Bakın C'yi de direkt eledim. Gördünüz mü? Akış hızı sabit ve musluktan aynı yoğunlukta sıvı doldurulmaktadır. Akış hızı tamamen dolduğu süre boyunca kabın tabanında oluşan sıvı basıncına bakacağız şimdi. Başlangıçta ne oluyor? Geniş bir alanı sıvı doldurduğu için daha yavaş yükselmesini bekliyorum. Dolayısıyla basınç, bakın başlangıçta bir değeri var. Yavaş seyredecek yükselmesi. Şurası basınç. Şurası da zaman. Daha sonra daha hızlı yükselmesini suyun bekliyorum. Dolayısıyla derinliğin artmasını o zaman hızlanarak gidecek. Bu Bursa'da değil. Bursa'da tam tersi. Cevap Diyarbakır. Hocam ben bunu anlamıyorum. Nasıl burada daha dik oluyor? Bakın şimdi şuraya değer verdiğimizi düşünelim. Şöyle. 1, 2, 3, 4. dakikalarda veya saniyelerde. İşte sıvı basıncının 4, 5, 6, 7 olduğunu düşünelim. Şimdi zamanla sıvı basıncı birer birer her bir dakikada işte bir pascal arttığını düşünelim. Daha fazla arttıralım. Mesela bir dakikada 2 pascal artsın. Şurası 3'tü diyelim. 3 diyelim. 3'ten 4'e gitmesin de 5'e gitsin. İşte 2 iken de 5'ten 6, 7'ye gitmesi gerek. Bakın doğruyu çizersem nasıl gidiyor biliyor musunuz? Görüyor musunuz? Dikleşiyor. Sıvı basıncı hızla artış gösteriyorsa grafiğin daha dik. Sıvı basıncı zamanla yavaş artış gösteriyorsa daha yatay bir şekil almasını bekleyeceğim.
Cevap Diyarbakır. 16. Kuzey Yarımküre'de gündüz süresinin gece süresinden uzun olmaya başladığı tarihte hangi ülkelerde sonbahar mevsimi yaşanır? Uzun olmaya başlaması için ilk önce eşit olması gerek. Gündüz ve gece sürelerinin eşit olduğu tarihler 23 Eylül ve 21 Mart değil mi? Kuzey Yarımküre ve hepsi için. Gündüz süresi uzamaya başlıyorsa demek ki yaza gidiyor. Yani 21 Haziran'a. O zaman 21 Mart'tan bahsediyor. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de de sonbahar yaşanır. Sonbahar mevsiminin yaşandığı ülkeleri soruyorsa hemen Güney Yarımküre'ye gittik. Cevap Diyarbakır 4 ve 5. 17. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Verilen periyodik tabloda bazen mavi ve turuncu ile gösterilmiş. Glenn Seaborg'un bulduğu kısım gösterilmemiştir. Şimdi ben bunu bilmiyorum. Hiç paniklemiyorum. Devam. Turuncu ile gösterilen elementlerin tamamı metal. Doğru. Soy gazlar maviye boyanmış. İşte çok net yanlışımız çıktı. Bir tane farklı sınıfa ait element bulunur. Bu doğru. Hidrojen, ametal. Yani Glenn Seaborg'da lantanitler, aktinitleri vermedim. Aktinitleri vurmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla o bölümde şurada ayrı periyodik cetvelde var. Onu vermedik. Cevap Ceyhan. 18. Öğrencilerin mevsimlerin oluşumu ile ilgili vermiş oldukları bilgilerin puanlandırılması hangisi gibi olmalıdır? Esra öğretmen öğrencilerine mevsimlerin oluşumu ile ilgili bazı sorular sormuştur. Öğrencilerin verdiği cevaplar şu şekildedir. Elif, mevsimlerin oluşma sebebi sadece dünyanın güneş etrafında dönmesi değil, eksen eğikliğidir. Eksi aldın Elif. Kübra, mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe karşı eksen eğikliği etkilidir. Evet, eksen eğikliği etkilidir mevsimlerin oluşumunda. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe uzaklığı, yakınlığı kesinlikle etkili değil. Ben bunu sorabilirler dedim LGS'de. Nasıl? Bir görsel verir size. Güneş ışınları geldi. Der ki kuzey yarımkürede sıcaklığın yüksek olması veya yaz mevsiminin yaşanmasının sebebi kuzey yarımkürenin güney yarımküreye göre güneşe daha yakın olması der. Şimdi şemaya baktığınızda görseldeki mesafelere göre şurada bir yakınlık söz konusu, aldatıcı. Ama uzay boyutları düşündüğünüzde şu yakınlığı geçtim. Eliptik yörüngede yaklaşma uzaklaşma mesafeler arasındaki fark çok küçük olduğu için o bile ihmal ediliyor. Çünkü uzay boyutlarında o mesafeler, farklar çok bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla Ali'miz de eksi aldı. Eksi 5, eksi Bursa.
19. Verilen bilgiye göre bu noktalara etki eden sıvı basınçlarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ali su dolu bir kovanın 3 farklı noktasına aynı anda delikler açıyor. Bu deliklerden fışkıran suların aldıkları yollar aşağıdaki grafikte gösterilmiş. En fazla yol alan en derindedir. Basınç en yüksektir değil mi? Sıvı basınçlarını soruyor. K'dır. Sonra sırasıyla L ve M geliyor değil mi? Dolayısıyla basıncın en yüksek olduğu K, L, M, Adana. 20. Bu bilgilere göre hidrojen, alüminyum, sodyum, silisyum, flor, azot, bor, magnezyum elementleri hangi kartonlara yerleştirilmelidir? Turuncu kartonda yer alan elementler elektrik akımını iletiyorsa metal. Metallere bakalım hemen. Alüminyum, sodyum ve magnezyum. Alüminyum, sodyum, magnezyum. Mavi kartonda yer alan elementler tel ve levha haline getirilemiyorsa ametal, hidrojen, flor ve azot. Bakın şunlar yarı metal, silisyum, bor. Hidrojen, flor, azot hangisinde var? Hidrojen, flor, azot. Cevap Diyarbakır.